Evet.
Değerli üreticilerimiz, herkese tekrardan merhaba. Biz bir etkinlik, bir yarışma düzenledik. Bu yarışmanın sonucunda bizim ürünlerimizi kazanmaya hak kazanan Hacı Ali Polat kardeşimiz burada. Birinci sırada kendisi çeşidi doğru tahmin etti. Demek ki güzel bir gözlemci, güzel bir çiftçi. Zaten kendisi de diğer kendi arazilerinde gerekli uygulamaları yapıp güzel rakamlara ve verimlere de imza atmakta. Biz tabii Başkaya Tarım ailesi olarak bunları yapmamızın sebeplerini bir önceki videomuzda açıkladık ama şimdi tekrardan küçük bir anekdot sunmuş olayım. Biz bunları yaparken hem eğlenme hem çeşidin tanıtımı hem de piyasada ekilen çeşitlerin ve ürünlerin nasıl bir değerlendirme içerisinde olduğumuzu belirtmek için söylemiştik. Şimdi kendisi de burada, bilmiyorum kendisi bir şeyler söylemek ister mi?
Tabii ki. Ben Hacı Ali Polat, Söke'de çiftçilik yapmaktayım. Uğur abinin gözleminde ve öncülüğünde biz çiftçiliğimizi ve pamuk bitkilerimizi takip ediyoruz. Kendisine çok teşekkür ederim. Çok memnunum.
Estağfurullah, estağfurullah kardeşim.
Teşekkür ederim. Böyle bir etkinlik yaptığı için.
Ben teşekkür ederim. Yani inşallah güzel olur. Şöyle birinci sıradakine şarjlı bir 16 litre sırt pompamız vardı. Kendisine şimdi bunu takdim ediyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler kardeşim.
Teşekkür ederim.
Herkese bol bereketli mahsuller olsun inşallah. Sağ olun. Teşekkür ederiz kardeşim benim.